Kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından selamun aleyküm. Domateslerde verimi nasıl artırabiliriz adlı bir video. Bunu seneye için siz de kullanacaksınız. Biz bu sene içinde domateslerde verimi nasıl artırdığımızı tamamen sizlere anlatıyoruz. Şimdi bu videoda nasıl hazırlayacağınızı. En başta toprak hazırlığı. Kardeşlerim 5-10 metreye bir el arabası gelecek şekilde toprağa hayvansal gübre atıyoruz. Onu atıp çapaladıktan sonra, karışımını yaptıktan sonra da şurada görmüş olduğunuz şu yükseklik. Bir 15 santim yükselti yapıyoruz buraya. Bir yatak diyoruz buna. Bunun amacı köklerini kolay atabilmesi için. Onu da yaptıktan sonra fidelemeyi yapıyoruz kardeşlerim. Fidelemeden sonra su vermiyorsunuz bakın. Su vermezseniz bu şekilde meyveye yatıyor, çiçek açıyor. Çiçek açtı, sulamaya başlıyorsunuz. 3 güne bir sulama yapıyorsunuz kardeşler. Şöyle aynı zamanda da domateslerimi göstereyim. 3 güne bir de sulama yapıyorsunuz. Bundan sonra da tam böyle meyveye dönerken, meyve ağzındayken sıvı gübre, hayvansal gübre, güvercin gübresi ben tercih ettim. 2 defa 10 gün arayla, bir hafta arayla 2 defa da onu veriyorsunuz kardeşler. Sonra evelallah gerisini bırakıyorsunuz. Gerisi takdiri ilahi. Onun dışında bir tane de bir de budama işi var. Budamayı da yine inşallah sene içinde sizlere gösteririz. Yani bu pratik olarak gösteririz. Şöyle görüyorsunuz, dallar budakları kırıyor maşallah. Şurada bak. Biz bunu yaptık. Şunu görüyorsunuz bakın. Kardeşlerim bakın. Şimdi bunu yaparsak emeklerimiz zayi olmaz. Muhteşem domates verimi almış olursunuz. Şöyle verim almış olursunuz inşallah sizler de. Şimdiden seneye için bereketli bir yıl olmasını temenni ediyorum Rabbimden Allah, arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 dikkat edin. Domateslerimizin büyüklüğü, verimi, her şey gayet güzel oldu. Biz yaptığımız her şeyi size de anlatıyoruz. Hastalık da olmadı bu arada. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.